Selam gençlik, bugün Bleach Brave Souls oynuyoruz. Sesim biraz kısık gelebilir. Çünkü kısık sesle konuşuyorum. Neyse. Bugün kart açacağız. Hafif bir oynanış yapacağız. Bakalım. İnşallah güzel video olur. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden. Free var. Bir de şunu açalım galiba. Bilmiyorum, açmayabilirim onu. Burada free var. Onu açalım. Sonra hafif bir oynanışa geçip bir şeyler yaparız artık. İnşallah 5 yıldız düşer. Yok, 4 yıldız mı? Bravo. 5 yıldız düşmeyecek herhalde ya. Yok, düşmedi. Şunu arttırmak ne kadar istiyor? Ama 5 tane hiçbir şey değilmiş. Arttırdım hadi. Şunu bir açayım. Son step demişim zaten. O 5 yıldız. Hadi. Aga, ciddi misin? Abi şansa gel ya. Araba geçiyor neyse. Abi şansa gel ya. Bir dakika. Bunu değiştireyim. Tamam, güzel. Güzel güzel. Şimdi burada karakter güçlendirmek için materyaller veriyor. Şimdi bu karakter ben şey yapacağım, güçlendireceğim bunu biraz. Görev yaparak. Sonra ben bu oyun hakkında bir rehber videosu yapacağım zaten. Yok, bu değil. Şu.
Ama karakter biraz bilmiyor. Hani bir sıkıntı çıkabilir. Ama çıkmayacağını umut ediyorum. Çünkü iki tane Ichigo'muz var zaten. Animeyi izlememiş olabilirsiniz. Gayet güzel. İyi. Shonen bence. Bleach. Yani Naruto izleyenler Bleach'i de sever diye düşünüyorum. Şu an oyunun sesi kısık mı? Bilemedim. Size az geliyor olabilir. Belki benim sesim de az geliyordur. Onu da bilmiyorum. Oo. Abi çok iyi oldu ya. Ama çok az vuruyor. Çünkü daha bir level. Uzaktan uzaktan kesebilirsiniz. Araba geçiyor ya. Şöyle hareketlerini göstereyim de. Ben de şaşırdım çıkınca. Abi çok çok güçlü ya. Çok güzel olmuş. Bir de bunu level atlatınca falan var ya. Uf. Ne iyi olur ha. Ultisini falan gösterirdim de. Şimdi bir level olduğu için gösteresim yok. Dur. Şunu bakalım bir de. Bir de şunu yapalım. Tamam, Ichigo için. Ichigo'nun bu formu da çok havalı ya. Sonra ruh enerjisi gidiyor bunu dönüşünce, son hamlesini yapınca ruh enerjisi gidiyor. Yani çok riskli bir form. Bunu açmak çok riskli yani. Ama çok güçlü, aşırı güçlü. Şöyle bir hareket yapalım. Oyun çok akıcı. Yani NXP gibi değil. NXP benzeri biraz ama yani NXP'den daha iyi bir oynanışa sahip. Dur bakayım. Bir de şunu göstereyim. Bir de ulti atayım. Abi ulti animasyonları çok güzel ya. Şuraya baksana abi. Bazen anime ile birebir yapıyorlar. Çok güzel oluyor. Bakayım Oryu kaç level oldu? Oo. 45 level'e yükseldi. Güzel. Şunu hemen bir 60 level yapayım. Şu XP denen yerden şöyle direkt 60 level yapabiliriz. 15 tane istiyormuş zaten.
Şimdi bunları kaybettik. Multi power up. Burada da şey ağacı var. Ruh ağacı var. Bunların hepsini açtıktan sonra hop multi power up diyorsunuz. Eksik materyal mi? Ha, eksik bir materyal var herhalde. Neyse şimdilik onu yapmayalım. Eksik bir materyal varmış galiba. Ya da dur bakın şimdi. Hadi onu yapalım da sonra multi power up yaparız. Bize oradaki görevi atıyor. Yani bu görev yapalım direkt. Hem Uryu'yu da biraz görmüş oluruz. Yes. Yanıma yardımcı istemiyorum. Abi video şansına karakter çıktı ya. Hem de tekliden. Bakayım. Kayıttayız, tamam. Abi Uryu'yu seç. Uzak mesafeden vurması ayrı bir güzel. Yani bunu max level yapınca düşünemiyorum ben. Çok hızlı vuruyor bir de. Dur vuramadım. Tamam, şimdi vurdum. Bak bak bak. Abi menzilli karakterler genelde daha böyle şey oluyor. Kesmesi daha kolay oluyor çünkü bakın mesela karakterler dokunamıyor bile size. Yani normal böyle kılıçlı ne bileyim Ichigo'yla falan gidince böyle bir hasar falan yiyorsunuz ama bununla uzak durduğunuz sürece yemenizin imkanı yok yani hasar. Kisuke galiba. Dur lan şunu alayım. Ah. Sağlam vuruyormuş. Bak, yok yok. Abi ultisini görmek istiyorum. Şu hareketlerin hepsini yapsam ama. Dur. O bana ulti attı. Dur ben atayım. Bir tane ok atıyor. O canımı dolurdu. Güzel güzel. Neyse tamam dur bitirelim artık. Okey bitirdik. Okey aldık galiba.
Hepsini yapabiliyorum galiba. Hala mı nasıl veriliyor lan? Allah Allah. Dur bir yapayım. Hepsi olmayacak galiba. Dur. Yok, olmadı herhalde. Hepsi. Bakayım. Yok, hepsi olması lazım. Neyse. Şimdi bunu bir kasalım. Şuradan şey vermemiz lazım. Şunlardan. Şunu versem mi? Yok. Bir sürü Uri'miz var zaten. O Uri demiş. Hep Uri diyorum. Şunu ver, şunu ver. Bunları sevmiyorum zaten. Şunu da ver, şunu da ver. Şunu ver, şunu ver. Şunu ver. Okey. Şimdi karakter 80 levele çıkabilecek galiba. Aynen. 80 levele kadar çıkartabiliyoruz artık. Her neyse. Oyunun oynanışı, karakter açılımını falan gösterdim. Fazla uzun olmasın video. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.